Evet, şimdi Sema'ların yazlığına gideceğiz. Sema bizde. Annesi hep Sema'yla beni alacak ve gideceğiz. Nerede bu rüzgar? Kapıyı açamadım. Arkadaşlar vlog iptal.
Çantayı merdivenin başına, merdivenin, o merdivenin böyle aşağı bir...
Sema kapıyı kırdı.
Saçlarım.
Poz ver. Evet arkadaşlar, şimdi bakın Sema ile pijamalarımızı giydik. Göster Sema. Evet.
Bunu atmıyorsun değil mi?
Atacağım. Bu tuvalet altın var hatta. <laughs> Ne alaka Sema? Hadi gidelim buradan.
Çünkü annem birden bu.
Şimdi ne yapıyoruz? Söyle, konuş.
Aşağı inelim.
Anlat, anlat. Hayır, yemeği niye aşağı indiğimizi anlat.
Aşağı yemek yemeye gidiyoruz.
Evet. Devesi olabilir mi?
Kanka peygamber devesi yeşil oluyor bu.
Ama bak kanka, bu rengi de var bence.
Bu dans eden böcek. TikTok'ta gördüm.
Dans eden böcek mi kanka?
Aşkımız birbirimizi bulduk, şanslıyız. Sonra ne oldu diye bize sorsalar.
<laughs> Kanka lavaş gibi çıkıyor.
Efendim abi.
Onu kime yazmış olabilir? Dostlara yazmış olabiliriz.
Sezai'ninkini getireyim de
Cengiz, Kenan, Oray, Oray.
Gözlüğüm yanlış. Anlatmayalım.
Bunu gözlerime yakıyor mu göz?
Çok değil. Ama açma.
Şuraya da sil ya, ben ne yapmışsın?
O teyze senin yuvarlan şu an.
Evet arkadaşlar, şimdi biz aşağı iniyoruz. Şimdi çıkıyoruz. Bakın ne kadar güzel olmuş. Şimdi Sema'nın yanına gidiyoruz.
İstemiyorum, git.
Kes sesini Sema. Lavaş iki. Kanka.
Ben köfte, sen tavuk.
Kanka salak salak kes.
Kanka gel internete gidelim, Valo oynarız.
Kanka.
Kanka halim yok, sonra gidelim. Tamam kanka.
Valorant oyuncuları mı? Evet arkadaşlar, bu amık Sema'sının manitası kızdı diye tüm videoları sildi.
Ne oldu biliyor musunuz az önce ben şey yapıyordum. Snap atıyordum. Toplu snap atacağım diye toplu grup <laughs> açmış.
Ex.
Tüm eski sevgililerim, eski arkadaşlar kim varsa gruba toplamış.
Ben de varım.
<laughs> Sonra çıktım.
Ve kanka neden orada videosunu da gördüm. Allah kahretmesin ya.
Sonra çıktım gruptan.
O.
Arkadaşlar şimdi biz uyandık. Ama şu tipi görmeyin yani.
Bir saniye arkadaşlar, kuymak yapacağız.
Şimdi bize kuymak malzemelerini say.
Kaşığımız, aynen kuymak peynirimiz var burada. Bunları doğrayacağız. Bu da işte üstüne sıvı yağ, hani nötrlesin diye.
Tamam.
Bunu durdur çünkü testere atıyoruz.
Bu şey unumuz.
Devam ediyoruz. Bu da mısır unumuz. Ama su ekliyoruz.
Suyu yarısını dışarı döktüm.
Yarısını.
Mesela kıvamda ekliyoruz, bu kıvamda ekliyoruz.
Evet, su ekledikten, katılaştıktan sonra normal. Arkadaşlar şimdi bakabilirsiniz. En güzel aşamasını ekliyoruz. Şöyle şunun üstünden.
Yok kanka görmüyor zaten. Şey mi? Uçamıyor. Kanka tutun tutun ben alacağım. Çok dur sen kıvamı alacağım.
Ay yine orada kanka, geçsene şu köşeye.
Arkadaşlar şimdi evden çıktık, şeye gidiyoruz. Sahile gideceğiz. Şimdi kapıyı açıyoruz. Bu tarafa mı açacağız bu kapıyı arkadaşlar? Şey ortamı yok mu bakın. Şu arsalar falan. The Walking Dead'de böyle o ekip yürüyor. Herkes çantalarıyla falan.
You got the hometown smile, you got the love.
Tırnaklarını göster.
Ya geldi dipleri.
Bir şey olmaz.
Evet ben
Arkadaşlar şimdi sahile geldik. Şöyle bir sahil. Suriyeli plajı. <laughs> Ayaklarıma kumlar giriyor. Kum yumuşakmış bu arada, beğendim. Okey yani. Ve buradayız şimdi. YouTube vlog. Ver bir tane TikTok çek. <laughs> Hem yemeği yiyeceğiz. Sonra da uyuruz, bilmiyorum. Bilemedim. O kadar.
lahmacunları da çekseydim.
Yemekte de Esma ablalar, yani Sema'nın anası lahmacun atmış falan.
Evet. Tamam.
Öyle biz zaten yalnızdık.
Kanka içecekleri koyar mısın herkese?
Yeni geldiler. Sabahtan beri tektik yani. Ve bunları açamadım. Neyse.
Sanki kaderimde kötü.
Yiyelim sonra. Evet arkadaşlar şimdi Sema bana böyle şey yaptı.
Samimiyet fazla kat.
Küpe kahve yaptı. Tadına bakayım mı?
Aa, kanka bozdun.
Tadına bakayım, senin mi bekleyeyim?
Hayır beni bekle, video çekecek.
Ay.
Ya kanka niye?
Tadı güzel olmuş.
Kanka çok iyi oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Semanur yapmıyor var ya, Semanur hiç yapmıyor. Her gün alması Ya çıksana Darin.
Gir lan iyice. Evet arkadaşlar.
İki tane işte, iki tane, iki tane yapıyor.
Evden gidiyoruz.
Düşüyor sadece bir tane.